Kaçıncı round?
15. Bir round daha. Artık bizi hiçbir şey durduramaz. Bu round bizimdir Rocky. Artık durmak yok.
Evet, yok.
Anladın mı? Durmak yok.
Evet.
Hadi başlat ve bitir.
Tamam.
Hadi başlat ve bitir. Hadi Rocky. Bütün kalbinle, bütün gücünle.
Bu aptalı sen eğittin değil mi? Sen bir yüz karasısın. Şu kalabalığa kulak ver geri zekalı. Onları dinle.
Yapma.
Ben kazanmak için dövüşürüm. Kazanmak için. Kazanmak için.
Yenmek için onu yıkmalısın. Vuramaz hale gelinceye kadar yumruk atacaksın. Bütün hayatın söz konusu, anladın mı Rocky?
Evet, onu indir Rocco.
Bitir işini hadi.
Gong çaldı. Savaş başlıyor.
Bu son round.
Ölümüne.
Bu muhteşem boksörlerin hangisi sonunda ayakta kalacak dersiniz?
Drago iyi bir yumruk indirdi. Bir daha.
Gel hadi.
Rocky yumruk yiyor. Kapanmaya çalışıyor. Tamamen tükenmiş durumda.
Hadi Rocky. Daha ne bekliyorsun? Hadi Rocky.
Evet, bitir işini Rocky.
Hadi, hadi.
Vur artık.
Hadi vur.
Hadi oğlum.
Hadi, hadi gel. Gel hadi.
Hadi Rocky.
Balboa şimdi Rus'un üstüne gidiyor.
İşte böyle Rocky. Oluyor.
Balboa Rus'u ardı ardına yumrukluyor. Şimdi Drago Rocky Balboa'yı sersemleten sıkı bir sağ vuruyor. Karşılıklı olarak yumruklar var. Rocky zorlanıyor gibi.
Sakın düşme. Sakın düşme.
Köşeden çık.
Tekniğini unut. Stratejiyi unut. Bu tam bir sokak kavgası oldu. Mesele kimin daha çok istediği.
Sakın düşme.
Kazanıyor.
Hadi oğlum hadi. Hadi başaracaksın.
Hadi hadi.
Hadi oğlum. Devam et Rocky.
Hadi Rocco, kafasını patlat hemen.
Devam et Rocky. Hadi.
Hadi.
Ivan, yenmelisin.
Hadi Rocky, devam et oğlum.
Harika.
Aferin.
Müthişsin Rocco.
Başaracaksın.
Bu gerçekten müthiş bir maç oldu sayın seyirciler.
1, 2,
Ayağa kalk Ivan.
3, 4, 5,
4, 6,
7, 8, 9.
Knockout! Bu kadar!
Rocky Balboa her
İşte bu
Evet, biz kazandık.
başardı. Ve bu insanlar ona bayıldı.
Evet Rocco!
Burası gerçekten çok karıştı.
Gel dostum! Evet Rocco!
İnanılmaz bir şey bu. Rocky bir kez daha gerçek bir şampiyon olduğunu kanıtladı.
Harikasın!
Sağ olun.
Yaşasın!
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Спасибо большое.